Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine sizlerle halka arz hisselerini takip ederken, halka arz hisseleri hakkında gidişat yorumları yaparken, halka arzların tavanlarında bekleyen alış emirlerini paylaşırken çoğunlukla aslında uzun vade hisselerimizin gidişatını da BIST 100 endeksinin yükselişiyle beraber izlemeye devam etmiştik. Hani alırsın Ford olursun Lord şeklindeki videolarımızı sizlerle paylaşırken, o grafikleri paylaşırken, o geçmişte Ford'un neler yaptığını söylerken aslında Ford Türkiye'nin medarı iftiharları arasında olmaya devam ediyor. Şu an sadece Ford'dan bahsetmek istemiyorum ama şu Ford'un 50 günlük hareketli ortalamasına gelip dokunup geri yükselmesi. Benim de hatırladığım kadarıyla Ford için yani 750 TL'ler civarında bir alım yeri oluşturmam şu 100 günlük hareketli ortalamalar civarında. Ford'un aslında uzun vade biriktirilmesi gereken net hisselerden birisi olduğunu buradan sizlere tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla, tabii ki herkes kendi parasından mesul, kendi yatırımından mesul ama Twitter'da da sosyal medyada da paylaşılanları görmeden edemiyoruz. Sizde de paylaşmadan edemiyoruz. Borsa izinde arkadaşımız paylaşmış. Bakın, piyasa değeri en yüksek şirketler 15 şirketin arasında 5 tane banka var arkadaşlar. 1 numara Koç Holding, 2 numara Türk Hava Yolları, 3 numara Ford, Froto. 306 milyar TL'lik piyasa değeri var. Ya bu arkadaşın sermayesi 350 milyon TL değil miydi? Değil mi? Öyle hatırlıyorum. Tüpraş, Sasa 5 numara. Bir ara bu Sasa dediğimiz şirket, Sasa dediğimiz hani bir ara yok bizim işte paramızı aldılar, çarçur ettiler de yok işte spekülatif hisse de şöyleydi böyle dediğimiz hisse 1 numara değil miydi ya? Sosyal medyada üstüne basa basa demediler mi Sasa Koç Holding'i nasıl geçer? Sasa Koç Holding kadar olur mu? Demediler mi? Dendi. Geldiğimiz noktada işte Sasa tekrar 5. sıralarına gerilemiş. Bu kötü olduğunu mu gösteriyor? 6 numara Garanti Bankası, 7 numara İşçi İş Bankası, 8 numara Enka İnşaat, Aselsan, Şişecam 10 numara. Şişecam 163 milyar TL. BİM 155 milyar TL. Akbank, Ereğli, Yapı Kredi Bankası, Vakıfbank 15. Ereğli'nin piyasa değeri öz kaynakları kadar. Akbank ve İş Bankası'nın piyasa değeri öz kaynaklarının altında diyor arkadaşlar. Yani yarın öbür gün borsa bitti, yandı bitti, Allah göstermesin savaş oldu, borsa kapandı. Sizin hissenizin değeri hani deniyor ya PDDD oranı işte atıyorum Astor'da 200, 100.
Yani aslında Astor 100 liraysa sizin 100 TL ise sizin elinizdeki hissenin değeri 1 TL nominal olarak. Burada diyor ki kardeşim Ereğli'nin piyasa değeri öz kaynakları kadar. Yani Ereğli bugün yansa bitse kül olsa 35 liralık 40 liralık sizin elinizdeki hisse yine 35-40 lira. Ama o hisse yerine başka bir hisse olsaydı, şişmiş bir hisse olsaydı, daha doğrusu şişmiş değil, değerinden fazla bir değerde değerlenen bir hisse olsaydı, yani o anki değeri yüksek bir değer olsaydı elinizde nominal olarak daha düşük bir para olacaktı. Yani velhasıl şu 15 tane hisse, 15 tane şirket arkasına bile bakılmadan kademeli bir şekilde aylık maaşınızın belli bir miktarıyla eklenerek yıllarca biriktirilebilecek şirketler arasında arkadaşlar. Yani en kötü ihtimal sizin buradaki yatırımınız çoluğunuza çocuğunuza büyük bir gelecek, büyük bir miras bırakabilecek bir kapasitede olacak. Koç Holding'in, Ford'un ya bakalım. Ford'un örnek veriyorum, benim 20 yıl önce biriktirmeye başlamışım. 20 yıl geriye de gitmez ki bu. 1986 idi değil mi? Borsa İstanbul. Ford da olsun olsun 1995 civarı olur. Şurada var mı detaylarda? Detaylarda yok. Yazmamış. Trending View. Ama bildiğim kadarıyla 90-95 civarında kote olsa gene nereden baksanız 20 yıl öncesine denk geliyor. Şöyle bir gidebildiğimiz kadar geriye gitsek ne verecek bize? Şöyle gitsek gitsek. Ford neymiş, ne olmuş? Bakın dinozor işareti ilk halka arz olduğu yılı gösteriyor. Ne zamanmış? Haziran 2000. Belki 2000'den önce de sonradan düzenlemeyle belki 2000 diye. 23 yıl öncesi. Şurayı büyütmek istiyorum ya. Bakın eksi gösteriyor. Bakın bakın. İyi bakın. İyi bakın. Bakın arkadaşlar. 2000 yılında ben lise sondaydım ya. Evet. Ben 2000 yılında niye bana kimse demedi biriktir kardeşim? Ben o zamanlar su tesisatında çalışıyordum. O zamanlar ben elektrikçide çalışıyordum yaz aylarında. Arçelik servisinde çalışıyordum. Ben düşünebiliyor musunuz? O zaman Arçelik servisinde çalışıyordum ben ya. Aldığım harçlığı parayı ben ne yapıyordum? Hiç aklıma bile gelmiyor ki yani. Nereden? Ne yaptık? Yedik. Ne yapacağız? 0.83 kuruşmuş arkadaşlar. Bakın. Bakın düştüğü yere bakar mısınız? 0.45 kuruş kuruş. 0.45 TL. Şu an kaç lira? Görüyor musunuz? Bakın şurayı. 857 TL şu an. 0.40 kuruş, 45 kuruş.
Yani varın yüzde kaç kazandırmış, kaça katlamış onu da siz hesaplayın. Yani velhasıl demem o ki borsa izinde arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Şu hisselerden 10 yıl 20 yıl biriktirin arkadaşlar ya. Biriktirin ya. Yatırın EYT'den aldığınız maaşları. Nasıl olsa çalışmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Oradan EYT'den gelen paraları burada geleceğe çocuklarınıza miras bırakın. Birikim yapın. Neyse yine çok konuştuk arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi şurayı hafif büyütelim. Piyasa değeri en yüksek şirketler. Bunlar batacak göçecek değil. Zaten bunlar batsa ülke batar. Değil mi? Bunlar batacak göçecek şirketler değil. Türk Hava Yolları, Koç Holding, Ford, Tüpraş, Sasa, Garanti Bankası, İş Bankası, Enka İnşaat, Aselsan, Şişecam, Bimaş, Akbank, Ereğli Demir Çelik, Yapı Kredi Bankası, Vakıfbank. Tekrar saydım size. Yani sadece bu şirketlere, hani bazen soruyorsunuz ya hangi şirket alayım, hangi şirketten biriktireyim. Bana diyorlar ki sen sigara parasıyla niye Europower biriktiriyorsun? Niye biriktirmeyeyim? Ne fark eder? Ha Europower biriktirmişim, ha Astor biriktirmişim, ha Türk Hava Yolları, ha Ereğli biriktirmişim. Ne fark eder? Önemli olan biriktirmek değil mi? Ama burada bana diyorsunuz ya işte ya ben bilmiyorum hangisini biriktireyim. Bana işte sen işte portföyünü paylaşır mısın? Şu şirketi biriktirsek nasıl olur diye soruyorsunuz ya. Sormanıza gerek yok işte arkadaşlar. Buyurun. Buyurun ya, şu listeden bir tanesini seçmece seçin. İki tanesini seçin. Üç tanesini seçmece yapın kendi aranızda. Deyin ki hanımınıza sorun. Çocuğunuza sorun ya hangisi sana daha mantıklı geliyor. İsmi hangisi daha senin hoşuna gidiyor söyle de onu biriktireyim. Sadece böyle yapsanız bile şimdi birçok kişi bana yorumlarda diyecek ki ya işte isimden hisse mi biriktirilir? İşte böyle bir piyango çeker gibi hisse mi biriktirilir? Ben bilmeyenler için söylüyorum. 15 tane burada piyasa değeri en yüksek şirketler var. Araştırmıyor musunuz? İşiniz mi var? Anlamıyor musunuz? Rakamlardan hoşlanmıyor musunuz ilgilenmeyi? Alın bunlardan bir tanesini biriktirin. Derdimiz biriktirmek değil mi? Şu şirketler 20 yıl önce de vardı. Bu şirketler 20 yıl sonra da var İnşallah. Bir sıkıntı olmadığı sürece. Ama bence olmaya devam edecekler. Çok çok ne oldu? Soda vardı. Soda şişeyle birleşti diye biliyorum. Paşabahçe miydi? Şişeyle birleşti diye biliyorum. Soda sanayi. O oldu. Başka ne oldu? Burada başka Sasa satıldı. Erdemoğlu satın aldı. Başka ne oldu? BİM sonradan kuruldu. Ereğli Demir Çelik İsdemir'i iştiraki %100 gibi. Yani ufak ufak da takip etseniz, bizim videolarımızı izleseniz zaten değişik bir şey oldu mu biz buradan duyuruyoruz size. Şöyle oldu, böyle oldu, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Fikriniz oluyor. Ki zaten siz şimdiden biriktirmeye başlasanız Mecbur yavaş yavaş ilgileneceksiniz. Yani mecbur diyeceksiniz ki ya şu hisseme bir bakayım ne oldu? Ya da şu yorumlara bir bakayım. Ya da diyeceksiniz ki ya acaba hisseyi değiştirsem mi? O zaman gün geldiğinde siz de diyeceksiniz ki ya ben bu hisseden çıkayım şuna gireyim. Ama başlangıç yapmak istiyorsanız, hangi hisseyi alayım diye düşünüyorsanız, kararsız kalmışsanız şu 15 hisseden bir tanesini alabilirsiniz arkadaşlar. Alın size Türkiye'nin medarı iftarı. Bu hisselerin batması Türkiye'nin batması anlamına geliyor zaten diye düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. İyi günler arkadaşlar.